Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama öncelikle bir şey diyeceğim. Ben bütün videolarımı sildim. Çünkü çok çocuksu olduğunu düşündüm. Ama artık güzel videolar atacağım. O yüzden bütün videolarımı sildim. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada ben video atmayalı karakterlerimi de bayağı geliştirdim. Bir sürü karakterim oldu. Shelly var, Nita var, Colt var, Brock var, El Primo var, Poco var, Jesse var, Daryl var, Jackie var, Emz var. Yakında da arkadaşlar 8 biti alacağız. Şimdi bir el atalım. Girelim. Arkadaşlar bu arada artık videolarımın yarısını Brawl Stars videosu atarak götüreceğim. Bu arada Sevgi Deniz'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Emir yeni kanal açtı da şu anlık 9 abone. Yani onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Mehmet Çalan Uzun'un da kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başladık. Birazcık yük toplayacağım. Orada bir tane adam gördüm. Onu öldürmeye gidiyorum. Arkadaşlar bu arada uzun videolar çekeceğim ama bugünlük kısa video çekeceğim bir tane. Genellikle uzun videolar atmayı düşünüyorum. 20 dakikalık filan. Saklambaç videosu gelebilir. Bisiklet videosu da gelecek. Story videoları filan. Gel buraya Brock. Evet arkadaşlar, Brock'u öldürdük. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki Nita. En sevdiğim karakter Nita. Evet, 10 kupa aldık. Devam edelim. Arkadaşlar karakterimi değiştireceğim bir dakika. Brock'la oynayalım biraz. Ama ilk önce birazcık yükseltelim. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, giriyor oyuna. Başladık. Bu videoyu kısa bitireceğim çünkü bir işim var. Nita en sevdiğim karakter, ölüyordum az da arkadaşlar. Kaçacağım biraz. Şimdi şurada pusacağım biraz. Evet arkadaşlar, öldürmeye gidiyorum.
İkili deagle attım arkadaşlar. Bir var orada. Bibi var. Bibi gel buraya. Ultimizi gönderdik. Evet arkadaşlar, kazandık. <laughs> 10 kupa tekrardan kazandık. Evet, bir el daha girip videoyu kapatacağım. Zaten 5 dakikaya yakın oldu videomuz. Evet arkadaşlar, öleceğim. Oradan B geliyor. O yüzden şuraya doğru birazcık saklanacağım. B'yi öldürdük. Bir tane de özgün emojisi koyalım. En son arkadaşlar bir tanesi buradaydı. Bir türlü uğranmadım onu ya. Ama vuracağım. Aa, buradaymış. Evet arkadaşlar, öldürdüm onu da. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Yükleri alalım. İnternet çekmediği zaman gıcık olanlar da yoruma gelsin. Evet arkadaşlar, 8 bitmiş. Öleceğiz galiba. Arkadaşlar bir türlü tek getiremedim. Ama öldürmem lazım onu şu an. Ah be. Son canı kalmıştı ama öldüremedik. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Zaten 6 dakika oldu videomuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi en sevdiğiniz karakterleri yoruma yazın ve Sevgi Deniz'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.